Amcam. El
Pixi'nin mabadı. Allah!
Maktum gitti arazi aldı İstanbul, Kanal İstanbul'da. Reis Allah ondan razı olsun. Bize burada her şeyi var. Uçak verdik reise. Daha ne yapalım? Reis bizi çok seviyor. Katar çok seviyor reis. Uzungöl var, Trabzon Uzungöl var, Ayder var Rize'de.
Bak ne diyeceğim biliyor musun? Kafkaslardan aşacağım, gökte uçan buluda, Türk İslam, Türkiye yazacağım diyeceğim.
Hemen alırım.
Peki.
Hemen alırım orsa.
Yiyecek.
Burada ne varsa alacağım. Ben Katar'dan 6 varil, 6 varil deve idrarı getirdim. Herkese merhabalar İlave TV'ye, pardon A Haber'e hoş geldiniz. Bugün A Maber 10'u sokak kedisiyle birlikte Samsun'da çekeceğiz.
Deve idrarı mı?
Sokak kedisine abone olmak için sağ üst köşeye tıklayabilirsiniz. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor.
Ülkemizdeki yabancılara sizce vatandaşlık verilmeli mi?
Hayır, verilmez.
Neden?
Biz zaten geçinemiyoruz yani. Bize hak verilsin ondan sonra. Şu anda işsiziz yani. İş bulamıyoruz.
Vatandaşlık mevzusu böyle bir şey değil. Bir. İkincisi maalesef ülkemizde şu an baktığın zaman özellikle bu İç Anadolu'da vesaire de çok çok fazla benim gözlemlediğim kadarıyla. İstanbul'da da var gerçi de çalışma izni, vatandaşlık, sigorta böyle bir şeylere gerek yok. Yani hatta özellikle dediğim gibi böyle denetimin, yani denetim zaten hak getire de çok çok daha az olduğu yerlerde bayağı adam işte o sınırdan koşarak giriyor. Atıyorum Niğde'ye geliyor, Yozgat'a geliyor. İnşaatta çalışıyor ve sigortası yatıyor. Bir de atıyorum normalde şimdi normal işçinin alması gereken para ne kadar? 2800 lira diyelim ki asgari ücret. İşte sigortası cartı curtu 4-4,5'a patlıyor. Sen o adama 1000 lira 1500 lira veriyorsun, adam çalışıyor. Sonra bizim Türko diyor ki ben işsiz kaldım, beni çalıştırmıyorlar. Yani adam Mısır'a bir şey yaptırır, piramit yaptırır gibi çalıştırıyor çünkü. Ne sigorta ödüyor ne bir şey yapıyor. Kaçak işçi.
Yani
Ne düşünüyorsunuz peki bu konuda?
ne düşünüyoruz yani, devlet bir şekilde göndersin.
Şu ana kadar verilenlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yeterince verildi hak diye düşünüyorum.
<laughs> Dayı bir anda R'ye başlıyor.
Artık herkes vatana dönmeli diye düşünüyorum.
Herkes kendi vatanına dönmeli.
Yani aynen.
Vatan zaten bizim bura. Vatan zaten bura.
Siz nerelisiniz?
Biz Katar. Biz Katar ama Türk vatandaş aldık.
Aldınız.
Türk vatandaş aldık. Para var. Türkiye cennet. Ceyran var.
Cennet. Çok güzel yer.
Tabii ki yani.
Türkiye çok güzel yer. Para çok. Bizde para çok.
Sizde mi para çok?
Arazi alacağız. Buralar değerlenecek. Buralar değerlenecek. Burada ev var.
İyi biri sinirlenip ısırmıyor arkadan <laughs> falan gelip.
Sende arsa? Arsa var.
Var.
Alırım.
Tabii ama
Arsa varsa alırım hemen.
buradakilere yetmez ki siz geldiniz yani.
Hemen alırız. Hepsini alacağız. Biz burada ne var ne yok alacağız. Reis, Allah ondan razı olsun. Bize burada her şey var. Bize her şey var. Benim amcam El Maktum gitti arazi aldı İstanbul, Kanal İstanbul'da.
Kanal İstanbul'dan arazi aldınız.
Orada Kanal İstanbul'u olduğu yerden arazi aldı.
En iyi yerden arazi almışlar.
El Maktum para var.
En iyi yerden arazi almışlar.
Türkiye cennet.
Burada ne yapıyorsunuz?
Burada iş yapacağız. Türkiye'ye para getirdik. Para kazanacak. Türkiye para kazanacak. Bizde para var.
Siz mi kazandıracaksınız bize para?
Biz kazandıracağız. Uçak verdik reise. Daha ne yapalım?
Güzel. Uçak vermiş. Şimdi artık yerli yapılmaları lazım bunların. Hak verilmeleri lazım.
Vatandaş mı olmalılar?
Yani uçak verildi ya. O yüzden arazi verilmesi lazım.
Geliyor.
Hak görüyor kendine.
Evet, hak görüyor.
Diyor bak. Denizden yer de alacağız.
Denizden al.
Var, kıyıdan var. Kıyıdan alacağız.
Denizden alırsın ancak.
Var, aldık biz burada arazi, ev.
Buraya yer almaya senin gücün yetmez. Denizden alacaksın, denizden.
Aha, aynen dayıcım, buradan yer almaya senin gücün yetmez. Aynen aynen. Hı hı. Kanal İstanbul arazisinin çevresine bir bakarsa kim neler almış, yetmiş mi yetmemiş mi?
Bir paran varsa memlekete al.
Ama Türkiye büyük cennet ülke.
Hayır. Burada da para var. Sadece sende değil.
Ama bize veriyorlar.
Hayır. Denizden yer alacaksın, denizden.
Denizden de alırız. Oraya da ada da yaparız. Orada otelde yaparız. Türk gençleri işsiz var.
Aldınız mı?
Burada aldık. Aşağıda Atakum var. Atakum'dan arazi aldık. Denize sıfır. Otel yapacağız. Otel yapacağız. Türk gençleri işsizler bizde çalışacak. Biz patron, onlar işçi.
İşçi.
Bizde çünkü para var.
Ya konuşuyor ya.
Bizde para var.
Konuşuyor ya.
Para var, para olsun. Türkiye büyük gelişsin.
Para varsa memlekete.
Ama sen ne diyorsun? Türkiye diyorsun bak.
<laughs> Dayılar çok iyi bu arada. <laughs> Bayağı tartışmaya giriyorlar. Videoyu çeken arkadaşların yaptığı şey çok saçma geliyor bana. Neden?
Gül geç oğlum yani. Ya milletin böyle mevzulara evet tavırlı olması bir köşeye, adamlar trollünü yapıyor, dalgasını geçiyor, devam ediyor yani hayatına. Aşırı ciddiye alınması gereken bir şey değil bence. Ha, bu bir gerçek mi? Yani şöyle baktığın zaman daha proje yapılmadan arsanın belli yerlere daha duyurulmadan çevreden arsalar toplanıp oralar değerlenince aa, burayı biz değerlendireceğiz, satacağız, ev yapacağız diye kendi ülkelerinde de reklam yapan Katarlı arkadaşlarımız yok mu? Var. Orada da bir gerçeklik var. Ah.
Bizde para var diyorsun, biz patron Türkiye işçi. Nasıl oluyor bu? Bu nasıl oluyor?
Biz patronuz biz.
O siz yer.
Patron biziz biz.
Vatanımda beni işçi olarak çalıştırıyorsun.
Tamam. Siz patron. Siz patron.
Ne patronu ya?
Tamam ama para bizde.
Para bizde de var, bizde de var.
Ben de memleketimde patronum ya.
Öyle yaparak Osmanlı Devleti'ni hangi millet yıktı, arkadan Türk milletini vurdu? Onun cevabını vur.
Filistin.
Asla. Ne mutlu Türk'üm, Türk'ün Türk'ten gayrı dostu
Asla.
Ben de Türk.
yoktur.
Ben Türk vatandaş oldum.
Aa.
Ben Türk vatandaş oldum.
<laughs> Dayı ırkçı çıktı. <laughs>
Ben aldım, kimlik aldım. Türk vatandaş oldum.
Osmanlı Devleti'ni kuran millet hangi millet?
Verilmeli mi yabancılara vatandaşlık?
Vallahi onu baştaki adam bilir onu da yalnız.
Ben de Türk'üm artık. Ben aldım, kimlik aldım.
Yalnız böyle konuşanlara var ya, şöyle konuşanlara biz patron Türkler işçi dediği zaman da bunu hüdütten, sınırdan içeri koymayacaksın. Anladın mı?
Biz Türk.
Dayı sınırdan içeri girenin kim olduğunu bile bilmiyoruz ki.
Ben
Yani millet elini kana gerçeğe biraz da baktığın zaman millet bugün daha videoları çıktı. Elini kolunu sallaya sallaya 200 kişilik grup giriyor yani. Huduttan içeri almayın.
kimlik aldım.
Arazi almış.
He?
Ben de Türk kimlik.
Lazımı
Hayır.
gübre, mazot artıya yeğenim bak buna dikkat
Sen patron, biz işçi öyle mi?
Ama Türkiye'de de var o.
edeceksin Türkiye genelinde.
Nerede?
Türk patron.
Mazot gübre adam çiftçi köyden kaçıyor.
Türk patron olabilir ama sen benim patronum olup da burada sen beni işçi
Toprağın hep sattın mı Türk, sen böyle
Ama ben otel yapacağım.
diyemezsin.
meydanda dolaşamazsın, seni dolaştırmazlar.
Para getireceğim buraya.
Sen ancak parayı tenizden yer alırsın.
Az bir şey oldu mu bunlar kaçar ama Türk milleti Türkiye'de kalır.
Ha.
Sen tenizden yer alırsın ancak tenizden.
Alırız oraya ada yaparız.
Tamam git yap o zaman şeye, Kuzey Kutbu'na git.
Hayır orası çok sıcak seviyor.
Soğuksa öyle zarar etmez.
Biz seviyoruz. Türkiye reis bizi çok seviyor.
Yervan'la geldim.
Katar çok seviyor reis. Biz de onu çok seviyoruz.
Ha, seviyor.
Ya reisi herkes sever.
Seversin de bu.
Bizim reisimiz. Biz severiz tabii reisimizi.
Biz de seviyoruz.
Niye sevmeyelim?
Biz de çok seviyor. Çünkü bize burada iş imkanı
He.
Ya.
verdi.
Tabii ama dedi mi sana
Orada biz uçak verdik.
Ama sen bizi işçi kendin patron olarak belli ediyorsun.
Uçak yolladık. Ama para bende.
Benim kendi memleketimde.
Benim evimin bahçesinde petrol çıktı.
Ya
Benzin var, petrol var, gaz var.
Bizde de var, bizde de var.
Siz Lozan'da çıkaracaksınız. Sizde gizli madde var.
Bizde de var.
Türkiye'de gizli madde var. 2023 o zaman çıkaracak. 2023'ten önce Türkiye'de petrol, gaz çıkmaz.
Olsun, 23 geldi zaten, 21. Ha burada bir sene kaldı.
2 yıl dişini sıkacak Türkiye. Türkiye 2 yıl. Reis büyüktür. Bize imkan veriyor. Biz burada Türkiye'de Arap şeyhler, krallar, prensler tank palet aldı.
Sen onu demeyeceksin. Sen diyeceksin ki Türk'le biz kardeşiz diyeceksin.
İsrail'e bağlıyım ben, İsrail'e gemiyle.
Kardeşiz.
He, öyle konuş.
Tamam, Türkiye'de şu anda ekonomik kriz var. Sıkıntı var.
Atatürk ne demiş? Ne mutlu Türk'üm diyene, Türk gençliğine <laughs> amanet etmiş. Başkasına amanet etmemiş.
Ben de Türk oldum.
Ha.
Şimdi bende Türk var.
Ya sana karşı değiliz. Ama sen
Bende de var. Ben aldım.
O zaman ben ama o zaman Katar'dan bahsetme de ki ben Türk vatandaşı oldum, burada yatırım yapacağım de.
Oldum. Ben artık Türk'üm. Burada yer aldım.
Ben
Almış, arazi almış bir.
Aldım. Ayder'de var.
250 bin dolara daire alın.
Uzungöl var. Trabzon Uzungöl var.
Vatandaşlık verelim.
Ayder var Rize'de. Oralardan alacağız. Otel alacağız. Böyle fabrika açacağız.
buralar bir siz kaçarsınız burada. Gene Türk'ün milleti Türk gene kendisini savunacak. Sen gene kaçarsın memleketten.
Kaçar.
Ben kaçarım. Ben savaş sevmem. Bende para var, ben giderim hemen başka yere.
Türk vatandaşı olduysan böyle yapacaksın.
<laughs> Yalnız bu dayı çok gergin yani. Ortalıkta Metehan gibi geziyor. Böyle yapacaksın böyle falan. <laughs> Sinirli.
Öyle.
Ha. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Neydi o? Neydi o hareket?
Bak ne diyeceğim biliyor musun sen? Kafkaslardan aşacağım, gökte uçan buluda Türk İslam, Türkiye yazacağım diyeceğim.
Türk'ün yurdu Turan'dır. Böyle mi?
Şeyde o kuzey kutupları bundan oradan yer alın. Orası serin.
Abi onlar soğuk. Biz sıcak seviyoruz.
Orası
Efil efil bak. Efil efil.
sıcak seviyorsan cehenneme.
Efil efil.
<laughs> Sıcak seviyorsan yürü cehenneme hadi. Püh.
Efil efil bak. Efil efil.
Sıcak seviyorsan cehenneme.
Efil efil.
Moskova'dan al. Git Moskova'dan al. Amerika'dan.
Her tarafa.
Amerika'dan al.
Alır var. Orada da var.
Cehenneme.
Orada da Katar var.
Amerika'yla ortak çalışma.
Var.
İsrail'le Amerika'yla.
Var.
Yaptıracağınız otelin ismi ne olacak mesela?
El Maktum.
El Maktum.
El Maktum.
Şimdi Türk'üm diyor, Türk'ü geliştireceğiz diyorsunuz ama şimdi
El Maktum.
Ya hayır canım, bak şimdi moleküler biyolog da bahsetmiş bir tane. Hiç gerek yok. Git bir tane şey al, arsa al. Özellikle o Kanal İstanbul çevresinden. Katarların aldığı arsalar falan garip bir şekilde bir süre sonra imara açılıyor. İşte bak Allah'ın işine yani.
Alın canım, belki bir gün o da imara açılır. Uslu bir çocuk olabilirsen belki şirinleri bile görebilirsin.
El Maktum olunca Türkiye'ye bunun isim olarak faydası yok. Sadece işçi olarak faydası olmuş oluyor.
Dışarıdan insan gelecek.
İşçilerini de getirirler.
İşçi bizden olsun. İsterseniz
Bu biraz cringe olmuş. Bunu gerçeğin Samsun'da yapsa net dayak yemişti. Komalık yapmışlardı. Bizzat şahit oldum. Az dövmediler. Tehlikeli bir iş bence. Evet. Gergin dayıları görmüyor musun? <laughs> Dayı bozkurt yaparak geliyor üstüne. Bir de dik konuşuyor ya biraz da, hani dalga geçiyor.
sadece bütün işçiler bizim olsun ama ismi milli değil.
Bizim işimiz var kardeşim. Size ihtiyacımız yok bizim. Size ihtiyacımız yok, yok.
Evet, Türk işçi olacak.
Size ihtiyacımız yok. Paramız var bizim.
İşçiler Türk olsa
Türkiye bize imkan sağladı. Arsa alın dedi, otel yapın dedi.
Yapan yanlış yapmış size.
Reis bize dedi ki size tarla, arsa, otel vereceğiz, yapacağız.
Reis size yanlış yapmış işte. Gel vereyim, oradan da vereyim sana.
Ben de
İsteyen mi?
Alır mısınız?
para var, alırım. Para var. Ne kadar? Ne kadar?
Dolar ver.
Nerede?
Ver ver.
niye ver?
Nerede?
Nerede?
Nerede? O arazi nerede? Para var mı?
Köyde, köyde.
İşletme olacak mı? Hemen alırım. Hemen alırım arsa. Burada ne varsa alacağım. Ne varsa alacağım, para çok. Alacağız. Ama bak
Akşam çok mu içtin sen? İçtin mi akşam çok?
biz alkol mafiş.
Ama öyle gibi konuşuyorsun gene.
Yok mafiş mafiş.
Seviyorsun ya sıcağı.
Mafiş.
Türkiye'nin mevsimi yazı 3 aydır, bunu unutma. 3 ay sonra kış başlar.
Of, tartışılan mevzulara bak. Hani şimdi evet bir RP ama burada konuşulan mevzu bambaşka. Arkadan yaz bak ama 3 ay yaza haberin olsun. Sonra kış var, sonbahar, ilkbahar. Ben sana söyleyeyim keke. <laughs> Derde bak.
Türkiye cennet. Ceyran var. Böyle güneş var, deniz var, çok var. Burası cennet. Katar'da çöl var. Çöl, deve var.
Ağaç yok mu?
Deve. Bak deve, ben oradan, ben Katar'dan 6 varil deve idrarı getirdim.
Camel everywhere.
Çünkü neden? Faydalı. Deve idrarı faydalı.
Burada da çok deve var da.
Abim bak, abime faydalı değil mi abi? Deve idrarı.
Faydalı mı abi?
Faydalı faydalı.
Deve idrarı faydalı mı?
Faydalı da
Nasıl bir faydası var?
o yine onu konuştuk.
Tabii şimdi.
Faydalıysa iç dayı, vereyim de bir bardak. Faydalı, faydalı, onu bir konuştur onu. Faydalı deve idrarı.
Faydalı da
Nasıl bir faydası var?
o yine onu konuştuk.
Şimdi birçok hastalığa Katar'da, Arabistan'da deve idrarı içerek
İnsan vücuduna da iyi geliyor mu?
içiliyor zaten abim bak söylüyor.
Maşallah.
Sen niye içmiyorsun?
İçiyoruz tabii. Deve idrarı gerçekten çok faydalıdır. Çok iyi.
Çok iyi.
İki buz.
Belli bir süreçte tabii önemli. Şimdi siz burada iş imkanı oluşturacaksınız. Bizim de çalışanlar olacak. İki tarafta bir şekilde kazançlı olacak. Fakat şimdi sizin ismi bile Türk olmayan
Ah yazık, kurban oldum. Bir de bir şeyler anlatmaya çalışıyor. İzmir'de deprem mi olmuş? Ege Denizi'nde İzmir'in Karaburun ilçesi açıklarında saat 17.43'te 4.3 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Gelişmeleri takip ediyoruz. Hissettiniz mi? Geçmiş olsun. Çok büyük değilmiş gerçi, sıkıntı yoktur da. Hissedildi mi? Chat'te kimse hissettim demiyor gerçi. Geçmiş. Hissetmedim, Karaburun'da da yakınım. Geçmiş olsun. Bağış gelmedi. Ya bu şeyi değiştiriyorum bu arada. Bu inşallah bağışların o çıkmıyor falan filan ya donate'ler. Onun sıkıntısı yaşadığımız son yayın başka bir aracı şeye geçtim. İnşallah çözülecek abi. Bu yayında böyle sıkıntı olabilir. Bir sonraki yayında yaşamayacağız öyle bir problem. Sonunda çözdük onu.
bir kurumda Türk'üm demek yani bu olmuyor yani. Burada insan da Türk'ü de geliştirmesi lazım isim olarak.
Bak ben Türk. Bak ben.
Türklük sadece
Bak
Ama ByNoGame'de de sıkıntı var, evet.
ben Türk. Türk oldum ben. Bende para vardı. Ben gittim vatandaşlık aldım. Aldım. Bak. Bak bak Türk oldum.
Türk mü oldun? Kimliğini göster. Bak.
Kimliği arabada.
Tamam bak ben göstereceğim. Türkiye Cumhuriyeti göstersen.
Dur.
tamam Türk kimliği var, Türk kimliği var.
Göster.
Almış vatandaş.
Ben gösterdim, sen de göster.
Kimliği var da vatandaşlık alınmakla bitmiyor.
Yok, Türk kimliği alırsın da.
Aldım, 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 aldım.
Ya Türk kimliği alabilirsin, alırsın.
Bakayım.
Aldım, aldım, aldım.
Türkiye Cumhuriyeti. Bu eski kimlik.
Ben kimliğimi aldım.
Eski kimlik ama o.
Yok.
Ben çok oldu alanı burada.
Hayır.
Kaç bin dolar verdin almak için?
Ben 10 yıldır.
Kaç bin dolar verdin?
Ben verdim bir şey.
Kiralık.
Para verdim.
Kiralık Türk.
Yok.
Ben
<laughs> Kiralık Türk.
Kimlik alabilirsin. Kimlik önemli değil. Sen burada patron olup da biz işçi olacaksak sen kutup ayısına.
<laughs> Lol.
Metin abi nasılsın abi?
kutup ayısı kutupta. Burada yok.
Kutup ayısı. Oraya gideceksin.
O zaman oraya git, orada daha sıcak.
Ama bizde para var.
Siz anca bak sıcak yeri seviyorsunuz.
Dayı gerildi bu arada.
Evet.
Sıcak yer sizin için cehennem. Cehennem çok sıcaktır.
Biliyor orası çok yanıyor.
Oradan yer alın, oradan.
Orası yanıyor orada.
İşte oradan yer alın.
Orada bize yer yok. Bize yer kalmadı, orayı doldurdular.
Ya para var ya.
Orayı haramzadeler doldurdu.
Hayır, para var ya sizde, oradan yer alın.
Surat Köprüsü'nden geçer. Parayla geçersin daha Surat Köprüsü'nden. Müslüman oldun ya.
Yok öyle.
Ha.
Bize serin yer lazım.
Allah razı olsun.
Millet de toplanmaya...
İnşallah
Oğlum bir şey diyeyim mi? Harbiden sıkıntı çıkacak ha. Millet toplanmaya başladı.
Rabbim gönlünüze göre versin.
Amin, amin, amin.
Herkese Allah kalbince versin.
Gönlünüze göre versin. Türkler çok iyi.
Türkler çok vicdanlı.
Türkiye'de kaç senedir oldu buraya?
Tamam da demin dedin ki
14 yıl.
14 yıl.
14 yıl oldu.
ben patron olacağım dedin ya.
Bir şey soracağım. Türkiye'nin başkenti neresi?
Antalya.
Onu <laughs> Türkiye'nin başkenti
Ankara, Ankara, Ankara.
Yok yok, doğru diyorsun.
Ankara.
Antalya, Antalya.
<laughs>
Bak onu söyleyeyim sana.
Ankara, Ankara.
İlk Türkiye'nin başkenti Samsun.
Aydın'ın.
Samsun'da deniz olduğu için Ankara'ya aldılar.
Samsun
Bunu da bil. Bunu bilmiyorsan Türk'üm diye geçinmeyeceğim.
burada bir kişi var. Onun değerini çok iyi bileceksiniz.
Bizim abi demiş ki bir yandan Cities Skylines oynuyorum. Vergileri yaptım, çok vergi alıyorsun deyip ağlamaya başladılar ama bilmiyorlar ki bu daha başlangıç. Benim bir taktiğim var, anlatırım ben onu. Daha önce yaptılar, çalıştı o. Yani arttırıyorsun vergiyi, şey yapıyor millet. Ha. Anlatırım ben onu sonra.
Başkenti mi?
Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'da burada Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımını atmıştır.
<laughs> Şu dayı bir şeyler anlatıyor.
Samsun'un çok önemi vardır. Samsun çok önemli Türkiye için bir şehirdir.
Ya tamam, önemli de sen daha Türkiye'nin başkentini bilmiyorsun.
Güzel bir haber yakaladım.
Tek doğru söylediği şey bu herhalde.
Daha ne konuşuyorsun?
Tek doğru söylediği şey bu herhalde.
Yani şaşırdım, şaşırdım. Aklım gidiyor bazen, şaşırdım.
Milyarder olsan burada böyle konuşmazsın.
Ama harbi niye burada polemiğe neden giriyorsunuz?
Yok, polemik yok.
Var mı ha?
Yani ben onu merak ediyorum.
Biz kardeş. Biz polemik yok, polemik yok.
Kardeşiz eyvallah.
Türk'üm.
Eyvallah. Aynen biz polemik yok.
Ama polemik bana göre. Milyardersiniz, paranız var fakat elhamdülillah.
Yok, polemik yok. Seviyoruz. Biz sizi çok seviyoruz.
Biz de Müslüman kardeşlerimizi biz de severiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Var olun. Selametle. Katar'da burada kardeşlere el yolluyor. El yolluyor.
Katar ama.
Katar'daki kardeşlere
Ben Suriyeliyim.
Gelsinler otel açsınlar biraz.
Benim Suriyeliyim.
Suriye kardeş, ümmet kardeşimiz.
Kardeşler, Türkler, Türkler kardeşlere daha iyi. Anladın?
Da,
Ha?
Biz Arap var Arap.
evet.
Türkler daha iyi. Ben sana diyorum ki ya.
Çok iyi.
Hadi hadi.
Buna emin olabilirsiniz.
İyi tabii ya. Neyse ya.
Suriye, Katar, biz burada yerleştik.
Tamam.
Gitmeyeceğiz.
Sen daha Türkiye'nin başkentini bilmiyorsun. Ne konuşuyorsun boş yere?
Bilmiyorum.
Mustafa Kemal'i biliyor.
<laughs> Ümmet toplandı.
Onu bilecek bir zahmet. Bilsin.
Samsun, Samsun Türkiye'nin, bak
O her yerde. Önemli olan Türkiye'nin başkentini bilmek.
Ha, Türkiye'nin başkentini bilince bütün problemler çözülecek.
Samsun Türkiye için çok önemli.
Hmm.
Çünkü Mustafa Kemal burada Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımını atmıştır. Hatta Bandırma vapuru vardır, burada ben gittim. Bandırma vapuruna gittim, fotoğraf çektim.
Adaydı yine.
Orası çok güzel. Mustafa Kemal'in eğer Türk milleti izinden giderse, kimseye biat etmezse, kimseye tapmazsa, Mustafa Kemal'in izinden giderseniz gerçekten bir Avrupa,
<laughs> Bir de ders veriyor ya.
bir gelişmiş dünya ülkesi olacaksınız.
Tamam, olacağız da.
Ama bizim Katar, Orta Doğu tarafına giderseniz bizim oralar geridir.
Kafaları çalışmaz.
Aa. Aa.
O yüzden mi buradan arazi alıyorsunuz?
Onun için biz Türkiye'yi seviyoruz. Türkiye zeki. Ama işte arazi satıyorlar, biz de alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Katarlı El Maktum ailesine selamlar.
Bir soru sorabilir miyim amca?
<laughs> Siz de Türkiye gündemini yaklaşık bir hafta boyunca yakından takip ederseniz herhangi bir olaya tepkiniz bu amca gibi olacaktır. Evet, şimdi gösteriyorum yani o kadar haklı ki amca.
Bir soru sorabilir miyim amca?
Böyle artık kafam bozuk.
Sizce yabancılara Türk vatandaşlığı verilmeli mi?
Bir de onu konuştuk demin Amerika.
Onu mu konuşuyordunuz?
He.
Ne düşünüyorsunuz?
Bunları Suriye'den atacaksın, Türkiye'den atacaksın bunu, atacaksın, atacaksın. Atacaksın bunları Türkiye'den. Bütün Türkiye'de hep Tayyip'in kabahati, Tayyip. Doldurmayacak bunlar Türkiye'ye. Memleketinde bekleyecekler.
Gergin.
Yok.
Kim yok? Biz geldik burada çok rahat Türkiye.
Siz nerelisiniz?
Ben Katar.
Sen rahatsın.
Katarlısınız.
Ne kadar ya.
Vatandaşlığınız var mı?
Ben Türk vatandaş aldım. 14 yıl oldu. Katar'da geldik, arazi alacağız buradan.
Arazi alacaksınız.
Evet, biz Türkleri çok seviyoruz.
Git, git, git. Şey Tayyip yana, Tayyip <laughs> Katarlı git.
Biz çok seviyoruz. Biz reise uçak verdik.
Uçak verdiniz.
Uçak verdik, uçuyor.
Türkiye'yi kötüleme.
Yok, Türkiye çok iyi.
Kötüleme. Aa orada mesaj yaptın orada.
Çok iyi.
He, he.
Ben çok seviyorum.
Evet. Bok seviyor. Çok seviyor Türkiye'yi sen ha.
Türkiye cennet.
Öyle ya, çakal.
Cennet diyor abi.
Çok iyi.
Türkiye cennet diyor.
Hiç gitmiş mi cennete? Cennete gitmiş mi sorsana.
Gittiniz mi cennete?
İşte geldim Türkiye'ye.
Ulan dayı.
Türkiye'ye geldim.
Niye geldiniz?
Burada toprak alacağız.
Toprak alacaksınız. Toprak alacakmış abi burada.
Alsın ne bok alsa.
Arazi alacakmış.
Bokumu da alsın.
<laughs> Dayı bayağı sinirli yalnız hani yani Allah muhafaza birazdan harbiden girişebilir.
Para ediyorsa onu da
Alsın ne bok alsa.
Arazi alacakmış.
Bokumu da alsın.
para ediyorsa onu da alırım.
Para ediyorsa onu da alırsın.
Alırız. Bizde para çok.
Çok paranız.
Türkiye'de biz değerlendireceğiz her şeyi. Her şeyi, çünkü burası iyi. Türkiye'yi çok seviyor Müslüman ümmet kardeşler. Müslüman ümmet kardeşler. Türkiye'yi çok seviyoruz biz. Hepsi çok iyi ümmet kardeşimiz. Bizde para var. Her şeyi alacağız burada.
Bir bok da olsun, bok da olsun ya.
Çok seviyoruz.
Bir bok da yok.
Samsun'dan arazi aldınız mı?
Var Atakum'da sahilde aldık. Otel yapacağım.
Kapat şu mikrofonu, hemen kapat mikrofonu, tamam mı?
Neden?
Aha dayı. Aha, kapatın lan. Bir daha sizi buralarda görmeyeyim. Şimdi işin şakası bir tarafa.
Her şeyi alacağız.
Hani bu işin parodi tarafını bir kısmını bir tarafa bıraktığında maalesef bizim hem vatandaş alımlarımızda hem sınır geçişlerimizde çok ciddi bir politikaya ihtiyacımız var. Şu an yani düşen haberleri gördüğümüzde, olan olaylara baktığımızda, işte daha bugünkü o sınırdan geçişleri falan gördüğümüzde Allah'a emanet politikası izlediğimizi görüyoruz. Etnik köken hiç fark etmez bu arada. Nereden olduğu, hangi ülkeli olduğu hiç fark etmez. Yani gerçekten devlette organize bir akıl lazım tam olarak. Maalesef pek öyle işlemiyor gibi. Yani şunu da merak ediyorum. Acaba ben bugün Türkiye'den çıkıp azıcık daha şöyle batıya gidip herhangi bir ülkeden hatta yanıma da bir 200 kişi alıp elimi kolumu sallayarak sınırdan geçip dağlardan yürüyüp şehre inebilir miyim? Merak ediyorum ya. Yapabilir miyim bunu diye. İzin verirler mi? Yani mesela en yakın, hatta batıya gitmeye de gerek yok. Yunanistan sınırına doğru şöyle yanımda bir 200 kişiyle biz geldik daha falan diye bir girmeye çalışsam herhangi bir bilgi belge bir şey vermeden nasıl bir tepkiyle karşılaşırım? Çok merak ediyorum. Geçtim. Güzel olmuş bu arada, ellerine sağlık.